Hepinize merhaba dostlar. Yeni bir videoma da hoş geldiniz. Bu arada arkadaşlar, videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz şimdi videoya geçelim. Biliyorsunuz ki Wild Rift ekibi bize ay sonunda, yani Ağustos'un sonunda bir video yapacaklarını söylediler. Ve bu videoda Wild Rift hakkında detaylı bilgiler vereceklerini söylediler. Ve arkadaşlar, eskilere dönelim isterseniz. Biliyorsunuz ki Wild Rift ekibi bizi Alfa'ya oyun festivallerine katılarak açıkladılar. Yani Alfa'nın kaç gün süreceğini, ne zaman başlayacağını, bunun gibi şeyleri bir oyun festivaline katılarak bize aktardılar. Ve bu oyun festivali arkadaşlar, yani oyunların duyurulduğu festival The Game Wars kanalından açıklanmıştı. Ve Wild Rift ekibi de bu The Game Wars kanalından canlı yayın yaparak bizlere Alfa hakkında bilgiler verdiler. Detaylı e, bilgiler verdiler. Oyunun işleyişi hakkında bilgiler verdiler. Ve tekrardan arkadaşlar bu festivaller başladı. Galiba iki üç gün önce başladı tekrardan bu festivaller. Yani oyun festivalleri. Ve arkadaşlar tekrardan The Game Wars kanalından Wild Rift ekibi tekrardan bir canlı yayın açabilir. Beta'nın ne zaman başlayacağını, beta'nın ne kadar süreceğini, bunun gibi bilgileri bize tekrardan bir canlı yayında, yani oyun festivalinde The Game Wars kanalından yayınlayabilirler. Hatta The Game Wars kanalındaki sunucu, yani şu adam Twitter hesabından bir açıklama yaptı. Dedi ki işte bugün de canlı yayınımız var ama Wild Rift'le ilgili bir bilgiler yok. Ama ben bu açıklamadan şöyle bir mesaj çıkardım. Hiçbir bilgi yok diye bir şey yok. Yani arkadaşlar tekrardan Wild Rift ekibi The Game Wars kanalından bir canlı yayın yaparak beta hakkında, beta'nın ne zaman başlayacağı hakkında, ne zaman biteceği hakkında, ne zaman süreceği, ne kadar süreceği hakkında bizlere bilgiler verecekler. Wild Rift ekibi de zaten kendi kanallarından büyük ihtimal duyurmazlar. Genellikle kendi kanallarından küçük bilgiler duyuruyorlar. Yani daha küçük bilgiler duyuruyorlar. Ama bu oyun festivallerinde tüm izleyicilerin üstünde olduğu, zaten sadece kendi kitlelerini e, çekmek istemiyorlar oyuna. Diğer kitleleri de çekmek istiyorlar üzerlerine. O yüzden oyun festivallerini bekliyorlar. Ve bu oyun festivalinde de arkadaşlar bu canlı yayın yaparak daha detaylı bilgiler verecekler. Beta hakkında daha e, çok bilgiler verecekler diye düşünüyorum. Buraya yazmadı demeyin, tekrardan büyük ihtimal oyun festivallerinde duyuracaklar. Neyse arkadaşlar, sizlere e, bilgi vermeye çalıştım Wild Rift hakkında, işte oyun festivalleri hakkında. Videomu beğendiyseniz videoya like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.